Selamun aleyküm tüm çiftçi arkadaşlarımıza. Mart iki bin yirmi bir tarihinde TerraCottem'le diktiğimiz fidanlarımız bilek kalınlığı ve ağaçların şu ana kadar kesinlikle hiç sulanmadı. Tamamı hemen hemen böyle. Bunların boyları belirli bir mesafeye gelmişti. Bunları ben bir yirmiden tamamını tabul kesim yaptım. Ee, patladılar. Nasip olursa önümüzdeki yılda ikinci taçlarını vereceğiz. E, tabii biz bunu ilk deneme amaçlı yapmıştık. Tabii reklamlarını gördük TerraCottem'in. Dene-, deneyelim dedik şansımıza. Lades mi deriz yoksa gerçekten kazanır mıyız? Ama hakikaten kesinlikle fidan dikecek arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Bu yıl özellikle daha hiç sulanmadı. Hatta şimdi borularını yeni yatırıyoruz da. Damlamalarını yeni yatırıyoruz. Geçen yılda çok az bir su kullandık ve hakikaten gerçekten çok iyi. Bileklerin kalınlığını tabi şöyle baktığımız zaman geçen yıl Mart iki bin yirmi birde diktiğimiz fidanlarımız ağaçlarımızın yüzde doksan sekizi desem yalan olmaz herhalde. Bu şekilde kullanacak olan arkadaşlarımıza tavsiye ederim. TerraCottem ailesine çok teşekkür ediyoruz. Şöyle bakabiliriz. Mesela bakın şöyle bunları ben e, şuralardan kesim yaptım. Patladı. Nasip olursa önümüzdeki yıl ikinci taşlarını vereceğiz. Şöyle baktığınız zaman mesela bak. Bakın tabi bu yıl soğuk gitti. Normalde daha iyi olması lazımdı bunların ama bu soğuktan geç uyandı ağaçlar. Biraz yayla kesimin kısımda kalıyor bizim. Şöyle. Bizim için önemli olan bilek kalınlığı. Beden, bacaklar güçlü olduğu